Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Narkotik Efsane Ustad. Bilmiş olduğunuz üzere theandqa. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Equalizer videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar YouTube kanalımda bir tane video var. Equalizer videosu. Şimdi kanalım diyelim bir. Neredeydi o? Şurası. Arkadaşlar bu video telif yemiş. Onun için pardon, ondan dolayı şu koyduğum videoyu kaldırayım abi. Aynen kaldırdım. Şu arkadaşımızın dediği gibi bir ses gelmiyor. Arkadaşlar bu aynen ses gelmeyi bıraktı. Arkadaşlar Equalizer Apo ve Peace kurulumunu size şimdi canlı olarak göstereceğim. Videoyu ilerletmeyin, videoyu sarmayın. Tamamen izleyin. Yapamayan arkadaşlar Discord'a gelebilirler. Bizim şu sunucumuz şu an onarımda, bakım yapılacak. Tek arkadaşlar hesabım bu 2907 kodu. Nitro alırsam değişebilir. Hesabımın ID'si açıklama kısmında var. ID'den etiketlemeyi bilen arkadaşlar varsa sunucuda etiketleyebilirler. YouTube kanalımda olan hesaplar benim hesaplarımdır. Farklı bir hesaba yazmayın. Neyse arkadaşlar, Discord'da bas yapmayı bu sefer göstereceğim. Discord'da arkadaşlar bir şekilde bas yapabiliyorsunuz. Equalizer. Şöyle bir tıklayalım. Arkadaşlar bir de Peace yükleyeceğiz. Peace'i de tıklayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce benimle beraber indirin isterseniz. Şöyle göstereyim. Benim bilgisayarımda Peace yok. Peace şu an inmeye başladı. Denetim masasından göstereyim. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Kapattık burayı. Arkadaşlar Peace kuramazsınız. Equalizer olmadan Peace açılmaz. Ondan dolayı Peace. <laughs> Neyse. Benim küçük jordilerim, bunu masa üstüne atıyorsunuz. Bu masa üstünde bir dursun abi şöyle. Benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Ben nasıl yapıyorsam siz de öyle yapın. Olacaktır. Yapamayan arkadaşlar Discord'dan gelip sorabilirler. Destek alamazlar ama sorabilirler. Şimdi Equalizer iniyor. Equalizer inerken ses efektine tıklıyorsunuz. Kayıt aygıtından mikrofonunuzun adını değiştiriyorsunuz. Benim mikrofonum BM800 olduğu için ben adını değiştireceğim. Benimki normalde değişmiyor. Mikrofonum şu an farklı. Mesela arkadaşlar usta theandqa yapalım mikrofonun adını. Siz de değiştirin. theandqa yapmayın ama. Yanlış yazdım.
Şimdi bu böyle. Equalizer arkadaşlar kuruyoruz. Kurulumu çok önemli. Umarım burada kesmedi videoyu. Kestiyse sıkıntı. İlerle diyorsunuz. Sözleşme işte şöyle böyle geçiyorsunuz abi. Program Files, Equalizer apo yerini burayı değiştirebilirsiniz. Program Files'a kuracak. Arkadaşlar burada diyor ki bu uygulamalara diyor hani erişim yapabileyim diyor. Bunu tıklayabilirsiniz veya burada Equalizer'ın sürümünü değiştirebilirsiniz. Yani ben böyle kayış yapacağım, kuracağım. Şimdi arkadaşlar burası playback driver, yani diyor ki bası diyor hoparlörde mi kullanacaksınız, mikrofonda mı? Ben mikrofon diyorum abi. Çünkü mikrofon basımı arttıracağım. Burada arkadaşlar mikrofonumun adını değiştirmiştim. Bakın theandqa yapmıştım. Okey dedik. Kabul ediyorsunuz falan filan. Neyse. Robot no. Bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Hemen abi bir yeniden başlatsın gelsin. Ben bir videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bilgisayara geri döndüm. Şimdi ses kaydı alıyorum mu bakalım. Ses evet alıyormuş. Şimdi gençler yükledik. Equalizer'ımız bir kenarda dursun. Şimdi PC'mizi koyacağız. Versiyon falan filan install diyorsunuz. Evet diyorsunuz abi. Şu an bu versiyon yüklendi. Kapatıyorsunuz. Bu sizin setup'ınızdı. Evet diyorsunuz. Arkadaşlar basit arayüz değil de biz tam arayüzde çalışacağız. Desibelimiz şu an sıfırda. Bunu arttırabilirsiniz. Bu Türkçe bir PC arkadaşlar. Genelde Türkçe değil diye biliyorum ama Türkçe olmuş herhalde, güncellenmiş. Ayarlar dedik. Arkadaşlar burada genel ses ayarlarınızı yapabilirsiniz. Sesinizi buradan arttırabilirsiniz. PC'niz şu an okey, yüklendi. Equalizer'a nasıl gireceğim diyorsanız nereye kurduysanız oraya giriyorsunuz. Ben Program Files'a kurdum. Equalizer Apo'dan editöre girdim abi. Şunları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar bir adet delay'ın üstündeki arkadaş. Bunlar kapatın ama. Sesinizi bozabilir. Benim sesimi nasıl alıyor bilmiyorum. Height, bunları da kapatın. Bunlar açın arkadaşlar. Sesiniz yüksek çıkmasını istiyorsanız. Evet, burası böyle olacak. Peace'ten de ayar yapıyorsunuz. Sesiniz yüksek geliyor. Ses erişimden yapıyoruz herhalde. Bir dakika. Ses.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben ses yankılanınca kekeliyorum. <laughs> Ondan dolayı ben buradaki desibelleri açacağım. Siz arkadan gelen cızırtıya göre sesin yüksek olup olmadığını anlayın. Dinleyin arkadaşlar. Sağır olduk amına koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun yöntemi, en basit yolu bu. Bu kadardı. O videonun telafisi bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın Jordiler. Açıklama kısmında bu sunucunun linki var. Gelebilirsiniz. Takılırız, sohbet ederiz. Bir şeyler yaparız ya. Takmayın kafanıza öyle. Çok yani. Neyse. Görüşürüz. Kapat.